Merhaba sevgili dostlar, korona günlerinde aşk devam ediyor. Evet, son çektiğimiz programlarda hatırlarsanız eğer izlediyseniz pandemi krizini ve pandemi krizinin olası etkilerini konuşmuştuk. Yine bu konuya devam edeceğiz. Çünkü dünya yeniden şekillendiği bir dönemdeyiz. Dünyanın zannediyorum bundan sonra tarih şöyle yazılacak. Koronadan önce ve koronadan sonra. C, Ö ve C, S şeklinde yazılacak olan bir dünyaya merhaba demeye şimdiden hazır olun. Evet, hepiniz evdesiniz büyük ihtimalle. Şu anda beni evden izliyorsunuz. Tabii bu videoyu YouTube'a yüklediğimiz için yıllar sonra iş yerinden izleyecek olan kişiler de mutlaka olacaktır ama bugün itibariyle, yani 2020 Mart ayı itibariyle muhtemelen, gerçi Mart'ı da bitirdik artık, 2020 Nisan ayı itibariyle muhtemelen evlerinizden benim bu yorumlarımı izliyor olacaksınız. Peki hani zaman en değerli hazineydi? Buyurunuz, hepimiz evdeyiz ve sıkıntıdan patlıyoruz. Şimdi özgürlük daha değerli bizim için. Demek ki hayatımızda ne eksikse o değerli. Eksik olan şey en büyük hazinemiz. En büyük hazinemiz zaman değil. En büyük hazinemiz özgürlük de değil. En büyük hazinemiz eksik olan şeyin kendisi. Sağlığımız varken sağlığın değerini bilmiyoruz. Zaman varken zamanın değerini bilmiyoruz. Ne kısıtlanıyorsa o değerleniyor. Yani aslında demek ki değerli olan şey olmayan şey olduğunu söyleyebiliriz. Yani ne eksikse o değerli. Tabii şu anda içinde bulunduğumuz acının artmasının sebepleri de var. Niye acı var? Çünkü farkındalık var. Acıyla birlikte bir arada artar farkındalık. Dolayısıyla bizlerin şu anda evde olmasını aslında ben çok da kötü bir durum olarak değerlendirmiyorum. Her olumsuzluğun sonunda mutlaka bir iyi bir gelişme olacaktır. Şunu unutmayınız ki hiçbir şey sonsuza kadar kötü gitmez. Mutlaka bir gün düzelir ve yine hiçbir şey sonsuza kadar iyi gitmez. Mutlaka bir gün bozulur. Yani biraz mutsuzluk da iyidir. Kişiyi olgunlaştırır. Çok da içinde bulunduğunuz durumu gözünüzde büyütmeyin. İnsan ömrünün 70-80 yıl olduğunu varsayarsak eğer topu topu 1-2 ayı bu şekilde geçecek. Daha doğrusu bu şekilde geçeceğini umuyoruz. Peki bu 1-2 aylık süre bu şekilde geçtiğinde ne olacak? Aslında şu anda içinde yaşadığımız acının en büyük sebeplerinden biri mevcut alışkanlıklarımızı terk etmek zorunda olmamız. Bizler alışkanlıklarımızı terk etmek zorunda oldukça ne oluyor? Bu bize acı veriyor. Mesela işte sigara alışkanlığı, sigara içme alışkanlığı olan birisinin sigarayı bıraktığı ilk günlerde acı çekmesi gibi sabahları evinden işine giderken yolda uğradığı kahve dükkanından kahvesini alıp vapurda o kahveyi içen kişinin de şu anda o kahveyi içememesi Tıpkı sigara bağımlılığına benzer bir yoksunluk yaratıyor kişide. Tabii bir de madalyonun öbür yüzü var. Bizler her geçen gün evde yaşamaya biraz daha alışıyoruz. Nasıl ki hayatımız boyunca bir takım alışkanlıklar edindiysek ve şimdi onları bırakmak zorlaştıysa, aynı şekilde bundan bir iki ay sonra tekrardan sokağa çıkmamız gerektiğinde belki de bazılarımız sokağa çıkamayacak. Çünkü bu sefer de evde yaşamaya alışmış olacaklar. Tabii herkesin travma yaşama oranı birbirinden farklı olacak. Kimimiz çok hızlı bir şekilde yeni duruma adapte olacakken, kimimiz belki de çok uzun süreler ne uyku düzenini değiştirebilecek ne de evde yaşama alışkanlığının üstesinden gelebilecek. Bu tabii distopik bir düşünce. Çünkü insanoğlu dışarıda açık havada bulunmayı da seviyor aynı zamanda. Ama mutlaka çok uzun süreler evde kalıyor olmak da kişiye farklı alışkanlıklar edindirecektir. Tekrardan dışarı çıkmak noktasına geldiğimizde bu alışkanlıkları bırakmak çok kolay olmayacak. Evet, şimdi gelelim pandemi sonrasında dünya nasıl bir şekil alacak ve ne yöne doğru evrilecek. Ben kendi adıma virüse uyumlu elbiseler üretileceğini düşünüyorum. Yani tekstil sektörü virüsten koruyan elbiseler üretecek, ev tipi ultraviyole ışıklar üretilecek ki bu çok önemli bir konu. Ultraviyole ışık mikropları öldürüp insanlara zarar vermeyen bir ışık türüdür. Son derece ucuzdur. Marketlerde, yapı marketlerde floresan lambaların yanında satılır. Çok pahalı bir şey de değildir ama hala nedense dezenfeksiyon malzemeleri ve kolonyanın yarattığı etkiyi oluşturamadı toplumumuz içerisinde. Ben öyle düşünüyorum ki ultraviyole ışık gün gelecek hak ettiği yeri alacak. Yani alışveriş merkezlerindeki X-ray cihazlarından geçerken aynı zamanda bir ultraviyole ışığın altından da geçeceksiniz. O ultraviyole ışık çok kısa süre dahi sizin üzerinizdeki elbiselere nüfuz ederse eğer, o elbiselerin üzerindeki mikropları öldürme özelliğine sahip. Ve çok ilginç bir şekilde insana da zarar vermiyor. Zaten bu ultraviyole ışıklar güneşte de mevcut. Her gün dışarıda güneşin altında yürüyen insanlar nasıl ki bir zarar görmüyorsa ultraviyole ışığın altında bulunan insan da zarar görmüyor. Ultraviyole ışık ne zaman zarar veriyor? Eğer saatlerce o ultraviyole ışığın altında kalırsanız ultraviyole ışık zarar veriyor. Ama virüsün ölmesi için 5-10 saniye ultraviyole ışığın altında kalmanız yeterli. Ben inanıyorum ki ileride ev tipi ve iş yeri tipi olmak üzere iki farklı şekilde kapıların girişlerinde ultraviyole ışıklar olacak ve böylesi çok daha sağlıklı olacak diye düşünüyorum. Hatta şu an beni dinleyenler arasında girişimci arkadaşlar varsa eğer şimdiden ultraviyole ışık işine girebilirsiniz sevgili dostlar. Çünkü ne Instagram'da ne de diğer sosyal medya mecralarında hiç ultraviyole ışık satış fikrine henüz rastlamadım. Bu tür reklamlar bana ulaşmadı. Pandemi sonrası bir diğer gözde olacak meslekse biyoloji ve genetik uzmanlığı olacak. Biliyorsunuz her dönem kendi popüler mesleğini oluşturuyor. Depremlerin çok yaygın olduğu dönemlerde jeofizik mühendisleri televizyonlarda ekranı kaplıyor. Geçenlerde biliyorsunuz bir Kanal İstanbul projesi tartışması sırasında da deniz bilimiyle ilgilenen bilim insanlarını gördük. Yani aslında her dönemin ayrı bir kahramanı var. Bu dönemin de kahramanı sağlıkçılar ve eğer aşı bulunabilirse genetikçiler olacak. Şu bir gerçek ki son yıllarda bütün dünyada temel bilimlere olan ilgi azalmış durumda. Yani öğrenciler fizik, biyoloji, kimya gibi temel bilimleri okumak istemiyorlar üniversitede. Çünkü bunu meslek olarak elde ettiklerinde çok fazla iş bulma imkanları olmuyor. Bunun yerine mühendislik bölümlerini, hukuk, psikoloji ya da yazılım gibi, yani mezun olduktan hemen sonra rahatlıkla iş bulabilecekleri bölümleri tercih ediyorlar. Tabii belki şu an izleyiciler arasında bu bölümlerden mezun olup Cem Bey bu işler öyle değil, ben mezun oldum ama hala iş bulamıyorum diyenler de mutlaka olacaktır. Onlara da saygı duyuyorum. İnşallah en kısa zamanda sizler de iş bulursunuz. İstediğiniz gibi bir iş bulursunuz sevgili arkadaşlar. Ama üniversiteye girmeden önce genel teamül bu yöndeydi. İngiltere'de, Amerika'da, Almanya'da bile temel bilimleri okumak isteyen gençlerin sayısı azalmıştı. Ama şimdi öyle zannediyorum ki özellikle biyoloji, kimya, genetik gibi bölümlere ilgi artacaktır. Yani pandemi sonrası kazanan bölümlerden, mesleklerden biri de bu olacaktır. Geçenlerde katıldığım bir radyo programında bir dinleyici kendisinin biyolog olduğunu ve devletin biyologlara hiç kadro ayırmadığını söylüyordu. Bundan yakınıyordu. İleriki dönemlerde tüm devletlerin, sadece Türkiye Cumhuriyeti'nin değil, diğer devletlerin de daha fazla biyolog görevlendireceğini düşünüyorum. Çünkü en azından bütün o sağlık kitlerini dahi Laboratuvar ortamında çözümleyebilmek için yine biyoloğa ihtiyaç var sevgili dostlar. Evet, şu anda bir travmanın içerisindeyiz ama sürekli yetişkinlerden bahsediliyor. Bu süreçte ben çocukların da çok göz önünde bulundurulmadığını düşünüyorum. Bence çocukların yaşadığı travma çok daha büyük olacak. Bizler pandemi sonrası eski hayatlarımıza belki daha kolay adapte olabileceğiz. Ama çocuklarımız, evlatlarımız pandemi sonrasında acaba bizler kadar kolay bir şekilde yeni hayatlarına adapte olabilecekler mi? Biliyorsunuz çocuklukta yaşanılanlar yetişkinlikte önemli büyük izler bırakırlar. Bu da mutlaka bir iz bırakacaktır. Umuyorum ve istiyorum, inanıyorum ki bu iz olumlu bir iz olur ve bizim çocuklarımız bizden daha temkinli ve daha dengeli bir şekilde dünyada yaşarlar. Yani dünyanın değerini bize oranla daha iyi bilmelerini sağlar inşallah bu pandemi. Evet, dediğimiz gibi pandemi sonrasında hem dünya ekonomisi hem de yaşam tarzlarımız kökten değişikliğe uğrayacak. Diş fırçalarından, diş macunlarından tutun da diş temizleyicilere kadar birçok şey virüsleri öldürmeye entegre olacaktır diye düşünüyorum. Evet, bugünkü yorumlarımız bu şekilde. Aklımıza yeni yorumlar <laughs> geldikçe sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.